Evet dostlar, merhabalar. Şimdi ben elektrikli aracımı nasıl şarja takıyorum? Hangi aşamada takıyorum? Aksesuardan beklenmeden mi takıyorum? Onunla alakalı kısa bir video çekmek istedim arkadaşlar. Evet, aracımız şu anda hazır modda. Aracı hemen start stop'a basıyorum arkadaşlar. Ne yaptı? Beklemeye yazısını gördükten sonra start stop'a tekrar basıyorum. Daha sonra şarj kısmını hemen kontrol edebilirim şuradan. Yüzde kaça limitlediğimi, yüzde seksende arkadaşlar şarj limitim. Evet, aracımdan bu aşamadan sonra iniyorum. Hemen şöyle geçelim. Panamızı açtık. Hemen bagajdan şarj aletimizi alalım. Şarj aletimizi aldık arkadaşlar. Hemen şöyle tutuyoruz. Tekerli olduğu için biraz yerine oturttuk. Şarj aletimizi hazneye koyuyoruz. Evet, şu an otuz iki amperde, voltajımız üç yüz seksen yedi volt arkadaşlar. Hemen şarj kapağını açıyoruz. Evet, tekerle biraz zor oluyor arkadaşlar. Şarj probunu yerine takıyoruz. Sarıyken önce kırmızı, sonra tekrar sarı oldu. Şu an şarjın başladığını görüyoruz. Mavi yanıp sönüyor arkadaşlar. Şuradan gelelim tekrar şarj aletimize. Evet, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi nokta seksen dokuz, yirmi bir kilowattı geldi. Şu an yirmi iki, yirmi bir nokta on üç, on iki. Evet, yirmi bir nokta on iki kilowatta enerjimiz basıyor. Hemen paramızı kilitledik. Aracımıza geldik. Şu an aracımız neydi arkadaşlar? Neredeydi? Aksesuar modundaydı. Şarj başladıktan sonra start stop'a frene basmadan ne yapıyoruz? Bir kere basıyoruz arkadaşlar. Şu an araç bekleme moduna geçti. Şimdi aracımızın kapılarını kilitleyip ayrılabiliriz. Kilitledik. Evet, şarjın devam ettiğini de sizlere göstereyim. Evet, şarjımız da bakın gördüğünüz gibi devam ediyor. Aynaları kapattı. Bagajımızı da kapatalım.
Bagajı da kapattıktan sonra artık ayrılabiliriz. Şarj işlemi bu şekilde arkadaşlar.